Herkese merhabalar, kanalım Güzellik ve Bir Ece'ye hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizle evde soyulan siyah nokta maskesi yapacağız. Aslında ben daha önce bir siyah nokta maskesi daha yapmıştım soyulan, hatırlayanlarınız vardır eminim. Linkini şu köşeye bırakıyorum kartlara, video bittikten sonra tıklayıp oraya da bir göz atabilirsiniz. O da evde yapılan bir şeydi, bayağı kolaydı. Yalnız o kağıt maskeydi. Bu sefer jel formda olanlardan yapacağız. Bu bence bir tık daha etkili bir maske bugün yapacağımız. Kontrol birazcık daha sizde çünkü. Yapımı çok kolay yalnız. Hani malzemeler falan da çok rahat bulunuyor. Hani kontrol sizde deyince böyle çok daha karmaşık bir şeymiş gibi canlanmasın gözünüzde. Neyse, o zaman oyalanmayalım. Hemen videoya geçelim. Size tarifi vermeden önce almanız gereken önlemlerden bahsedeceğim. Çünkü bu önlemleri videonun sonuna bıraktığım zaman yorumlar kısmında uyardığım her şeyin tek tek yapıldığını <laughs> görüyorum. O yüzden öne almaya karar verdim. Lütfen bu aşamayı atlamayın. Öncelikle mutlaka alerji testi yapmanız lazım. Burada size önereceklerim doğal ürünler, yenilebilir ürünler ama bu cildinize alerji yapmayacağı anlamına gelmez. Ben yüzüne salatalık <laughs> sürünce böyle bütün yüzünde kızarıklıklar çıkaran insanlar okudum. Ki salatalık mesela cilde ne kadar faydalı bilinir. Güvenmeyeceksiniz. Alerjiniz olabilir. Alerji testini yapmanız zaten çok kolay. Ne olur üşenmeyin. Hani böyle cildinizin bir kısmını sürün. Yarım saat bekleyin, soyun. Bir yarım saat daha bekleyin. Kızarıklık yoksa, herhangi bir kaşıntı, döküntü problemi yoksa ondan sonra yüzünüze yapabilirsiniz. Ama önce bir deneyin. Sıklık konusunda da şöyle bir şey var. Haftada birden daha sık yapmanızı önermem bu maskeyi. Bunun iki sebebi var. Birincisi kuvvetli bir maske, dediğim gibi. Cildinize hasar verebilir. Tekrar tekrar üst üste yaparsanız. İkincisi tüylenme yapabilir. Çok sık kullandığınız zaman. Çünkü özellikle bazı metabolizmalar daha meyilli oluyor tüylenme oluşumuna. Eğer kuvvetli formüllerinden birini yaparsanız yüz tüylerinizi de alıyor. Hatta kuvvetli formülünden yapmazsanız da ana görünen hani böyle daha dolgunca <laughs> tüyleri alabiliyor. Bunu sık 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 tekrarlarsanız artık böyle yüzünüzde hiç ayva tüyü bile kalmayacaktır. Onları daha sonra uzatabilir, kalınlaştırabilir. Bunlar hep mümkün. Haftada birden sık ne olur yapmayın. Haftada ikiye falan asla çıkmayın derim ben. Cildinizin böyle kuruyan, dökülen bir kısımları varsa, hele hele egzama gibi bir şeyler varsa asla oraya sürmenizi tavsiye etmem. Cildin hassas, kaşınan, zaten alerji olmuş bölgelerine lütfen dokundurmayın. Göz çevresine dokundurmuyoruz. Kaşlarımıza falan da sahip çıkıyoruz. Maazallah alır gider yani. Bunlara da dikkat ettiysek maskeyi güvenle uygulayabiliriz. Benim zaten size verdiğim formül hassas bir formül. Yani ilk aşamada kullanmak için çok ideal bir formül. Zonk gibi yüzünüze yapışıp da hatır hatır soyulacak bir şey değil. İsterseniz o formülünü de yapabilirsiniz. Birazdan anlatacağım ama aman diyeyim, önce hassas olanıyla başlayalım. Yapımına gelecek olursak malzemelerimiz çok basit. 2,5 Çorba kaşığı süt, 1 çorba kaşığı toz jelatin, 1-2 damla argan yağı, 1-2 damla kayısı çekirdeği yağı. Jelatini birçok markette bulabilirsiniz. Doktor Oetker'in galiba jelatinleri var bildiğim kadarıyla. Hani markete gitmeye falan üşeniyorsanız da internetten söyleyebilirsiniz. Hani gitti gidiyordu falan bile satılıyor sanırsam jelatin. Hani alternatif jelatin kaynakları bilenler varsa aşağı bıraksın, çok sevinirim. Herkese yardımcı olur. Ama yani öyle büyük bir markete gittiğiniz zaman jelatin bulmamanız bayağı zor yani. Yağ konusunda da ben burada hani argan yağı ile kayısı çekirdeği yağı kullandım dedim ama siz elinizde hangi yüz yağı varsa kullanabilirsiniz. Hatta böyle çok sevdiğiniz nemlendiriciler varsa onlardan da koyabilirsiniz. Sorun değil. Sadece miktarını güzel ayarlamanız önemli. Sütü bir cezvede ısıtıyoruz. Neredeyse kaynama noktasına gelecek kadar ısıtıyoruz ama kaynatmıyoruz. Çünkü sütün kesilmesini istemiyoruz. Süt daha sıcacıkken içine jelatini döküyoruz ve karıştırıyoruz. Jelatini döker dökmez zaten hızlıca kıvam almaya başlayacak. Hemen yağlarını da ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sıcak ve akışkanken bir fırça yardımıyla yüze uygulamaya başlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde donmaya başlayan bir karışım bu. Yani daha böyle sıcakken yüzünüze uygulamaya başlayın ama aman diyeyim yüzünüzü yakmayın. Hani süt sıcaktı, karıştırırken yeterince soğuyamamış olabilir. Önce bir sıcaklığını test edin. Ondan sonra yüzünüze uygulayın ama akışkan olması önemli. Eğer çok fazla bekletirseniz donup böyle bildiğimiz yediğimiz jölelerin kıvamına gelecektir. Eğer oldu da bir şekilde işiniz çıktı, sıcakken uygulayamadınız. Sonrasında tekrar fırında ya da mikrodalgada ısıtarak, ama mikrodalgada çok uzun ısıtmayın, 20 saniye falan yeterli oluyor. Isıtarak tekrar cildinize uygulayabilirsiniz. Yine problem değil. Ama burada akışkan olması çok önemli. Biraz daha böyle ağda formuna yaklaşırsa o zaman gözeneklerin içine kadar erişemeyecektir ve sadece böyle cildin üst tabakasında kalacaktır. Sadece ölü deriden falan arındırmaya yardımcı olabilir. Öyle durumda siyah noktaları çok fazla yakalayamaz. O yüzden akışkan olması önemli. Burada biz toplamda 4-5 damla yağ koyduk. Bu şekilde yağ koyarak yaptığımızda soyulurken jelatin cildinizdeki tüyleri çok fazla yolmuyor, canınızı acıtmıyor, cildi çok fazla kurutmuyor, daha yumuşak bir şekilde soyuluyor ve jelatin daha esnek oluyor. Ama tabii ki daha yumuşak bir şekilde soyulduğu için de böyle dip köşe bir temizlik yapmıyor. Sadece ana görünen siyah noktaları almaya yardımcı olacaktır bu formül ama bu bile gerçekten gözle görülür bir etki yapacaktır. Size önce bunu deneyin dememin sebebi belki sizin siyah noktalarınız için yeterli olabilir. Daha fazlasına ihtiyacınız kalmaz. Cildinizi hiç boş yere yormazsınız. Belki cildiniz hassastır, daha sert bir formül alerji yapabilir. Kademe kademe gitmekte fayda var. Haftada bir kullanabilirsiniz dediğim formül aslında bu. Yağı bir iki damlaya düşüreceksiniz ya da Yani böyle bir çılgınlık <laughs> anına geldiyse hiç yağ kullanmadan yapacaksanız, sadece süt ve jelatini yapacaksanız o zaman ayda bir, hani böyle maksimum 15 günde bir falan yapmanızı öneririm. Hiç yağ koymadan yaptığınız zaman jelatin esnek olmaz. Kuruduğu zaman kabuk kabuk olur. Yani böyle soyarken kabuk gibi çıkar. O yüzden jelatini birazcık daha kalın bir katman halinde uygulamanız gerekir. Yağ koymadan yaparsanız, ama dediğim gibi o zaman çok kuvvetli yapışıyor cilde ve gerçekten hem yüz tüylerinizin neredeyse hepsini alır. Siyah noktaları da evet bırakmaz ama cildinize de tahriş edebilir. O yüzden hani böyle çok zor durumda kaldığınız vakalarda sadece hani bölgesel olarak uygulamanızı öneririm, bütün yüzünüzden ziyade hiç yağ kullanmadığınız formülü. Ama 4-5 damla yağ çok ideal oluyor. Hadi sizinkiler birazcık daha inatçı çıktı. 2-3 damla olsun, daha aşağısına inmeyin. Yani hiç yağ kullanmadan kolay kolay yapmayın derim. Maskeyi soyarken aşağıdan yukarı doğru soymaya başlayın. Benim yüzümde çok fazla siyah nokta yok. Benim sıkıntım daha ziyade beyaz nokta. Yani gözeneklerin içinde sıkışmış yağ ama siyah siyah değiller. Sadece beyaz bir şekilde duruyorlar orada. O yüzden ben bu maskeyi size hani objektif bir şekilde sunamıyorum. Çünkü zaten benim gözeneklerim de çok sıkı bir şekilde bulundukları için kolay kolay çıkmıyorlar. Çıktıkları zaman da hani böyle beyaz oldukları için gözükmüyorlar. <laughs> Daha göze görülür, daha böyle şiddetli bir siyah nokta vakasında nasıl bir performans gösterir? Size onu tanıtabilmek için siyah nokta problemi olan bir ciltte denedim bu maskeyi. Çok fazla siyah nokta olduğu için ben burada hiç yağ kullanmadan yaptım. Ama sonrasında düşündüm, yağ kullanarak yapsam da olurmuş yani. Gayet güzel bir performansla çıkardı. Fakat şunu söylemem lazım. Gözde görülen siyah noktaların olduğu durumlarda tüm siyah noktaların temizlenmesi en az 2-3 uygulama alacaktır. Çünkü cilt yüzeyinde görünen siyah noktaları çıkarıyor ama bazen gözeneğin daha iç kısmında görünmeyen siyah noktaları da yakalıyor. Yüzeye kadar çekiyor, tamamıyla alamıyor. O yüzden öncesinde görmediğiniz siyah noktaları ilk uygulamadan sonra görebilirsiniz. Canınızı sıkmasın, yeni oluşan bir siyah nokta değil. Sadece cildin daha alt kısmından yüzeyine çekmiş oluyor. Bir sonraki uygulamada ondan da kurtulacaksınız. Bu maskenin etki alanları siyah noktalar, beyaz noktalar, cilt üzerindeki ölü deri çok da güzel bir peeling etkisi veriyor. Ve hani eğer rahatsız oluyorsanız cilt üzerindeki böyle çok göze batan tüyler. Sivilcelere çok böyle direkt bir katkısı olmaz. Ben zaten sivilcelerin üzerine uygulamayı da önermiyorum. Sivilcenin olduğu bölge zaten hassas olduğu için tahriş edebilir. Ama siyah noktaları temizlediği için sivilceye dönmesini engelleyecektir. Evet, formülümüz bu şekildeydi. Umarım yardımcı olur. Lütfen uyardığım şeylere dikkat edin. Çünkü cilt gerçekten hassas ve kıymetli bir organımız. Ona zarar vermeyelim. <laughs> Kamu spotu gibi oldu.
Cildimize zarar vermeyelim. Ay hastayım da biraz hapşurdum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra çıkan bildirim çanını çalmayı unutmayın. Bu sayede videolar yüklenir yüklenmez ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yani herhangi bir videoyu kaçırma ihtimaliniz olmaz. Dediğim gibi bir önceki yaptığım videoya da göz atmayı unutmayın. O da oldukça kolay bir formül. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ne kadar kaderimizin gezegenlerin hareketinden etkilendiği ve bize gelecek hakkında ipuçları verdiği fikri bana gülünç gelse de birbirine yakın tarihlerde doğan insanların benzer özellikler gösterme ihtimali hep ilgimi çekmiştir. Siz buna ister algıda seçicilik deyin, isterseniz tesadüf ya da ne bileyim astrolojinin <laughs> gizemli dünyasına kaybolup tam bir burç severe dönüşün. Bildiğim tek bir şey varsa o da burçların eğlenceli olduğudur. 12 burcun ikincisi Boğa. 21 Nisan 21 Mayıs arasında doğanları kapsayan bu toprak grubu üyesi Venüs gezegeni tarafından.